Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Çanakkale bir destandı. Her anı kanla, gözyaşıyla ve onurla yazılan büyük bir destan. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı günleri yaşanıyordu. 1915 yılının Ocak ayında İngiliz Savaş Konseyi toplanmış ve dünya tarihinin akışını değiştirecek bir karar almıştı. Çanakkale cephesi açılacaktı. Dünyanın en güçlü donanmaları ölüm kusmak için Çanakkale Boğazı'na doğru yola çıkmıştı.
İhtilaf devletleri, yani özellikle de İngiltere bu savaşın kısa sürede bitirilmesini istiyor. Yani ne kadar kısa sürede bitirirse o kadar az yıpranacaklar. Çanakkale'de bir cephe açalım. Çanakkale'den Türk savunmasını zorlayalım ve kolayca da bunun başarılabileceği düşünülüyor. Dolayısıyla Çanakkale Boğazı'nı geçtiğimiz andan itibaren İstanbul doğrudan ele geçirilecektir. İstanbul ele geçirilmesi ise Osmanlı Devleti'nin savaş dışı kalması demektir. Mesela Churchill'ın şöyle bir ifadesi var. Diyor ki Türk askeri bizim gemilerimizin, zırhlılarımızın toplarını gördükleri andan itibaren hemen kaçacaklar. Sonrasında bir hafta içinde İstanbul'da kahvaltımızı yapacağız. Böyle de bir güven var.
Masa başında her detay düşünülüyordu. Ama hesap edemedikleri bir şey vardı. Azametli donanmalarını görünce kaçıp gideceğini düşündükleri Türk ordusu Çanakkale'yi geçilmez kılmıştı. İtilaf devletlerine ait zırhlılar bir bir boğazın serin sularına gömülüyordu.
Bu öyle bir savaştı ki, bir tarafta cephanesi sayısız, donanması topları ve hatta uçakları, denizaltılarıyla ölüm yağdıran bir saldırı ordusu. Diğer tarafta mermisi gibi yiyeceği, lokması da sayılı olan, üzüm hoşafı ve bir lokma ekmekle ayakta durmaya çalışan bir savunma ordusu. Ama zayıf kuvvetliye galip geliyordu. Hesap, mantık ve güç, iman karşısında mağlup oluyordu. Çanakkale denizden geçilememişti. Geriye tek seçenek kalıyordu: kara çıkarması. Çanakkale'yi zor günler bekliyordu.
İngilizlerin 25 Nisan sabahı yaklaşık 14-15 bin kişiyle düşündükleri bu çıkarmayı karşılayabilecek o anda sahili gözetleyen 3. tabur 1000 kişi ve onun 7 kilometre gerisinde Kirte'de, bugünkü Alçıtepe köyündeki yine 1000 kişilik bir kuvvet. Son derece yetersiz. Yani 7'ye 1 oranında bir kuvvet.
İmparatorluğun asli unsurları bir vatan savunması derdinde. Ve dolayısıyla bu erkekler, yani bu ordu ama muazzaf ordu ama işte ihtiyatı, yedek, bunların aileleri de aynen bir üstlerine düşen bütün payı, yani onlar da eşler olarak bu olağanüstü fedakarlık ortamında, yani yarınlar için bir çırpınış var. Onlar da ellerinden gelenleri yapıyorlar.
Beklemedikleri bir direnişle karşılaşmıştı İtilaf devletleri. Büyük kayıplar veriyorlardı. Anafartalar kahramanı Yarbay Mustafa Kemal'in tarihe geçen sözleri Çanakkale'de yankılanıyordu. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Çanakkale sadece bir cephe değil, bir milletin onur mücadelesi, varoluş savaşıydı. Çanakkale, komutanım benim tüfeğim bozulmuş, tetik basmıyor diyen askere, tüfek sağlam oğlum, senin parmağın kopmuş denilen yerdi.
İkinci Tabur 7. Bölük Komutanı Yüzbaşı Yusuf Kenan gibi 250 kişilik bölüğüyle İkiz Koyu'na çıkan 1250 İngiliz askerin durdurulduğu yerdi. Ve Çanakkale, 13 yaşındaki Emirdağlı Ali'nin şehadete ulaştığı yerdi. Nice kahramanlar gibi.
Onlar bizim atalarımız, ne şekilde savaştıklarını görüyoruz. Ne bileyim, ruhu şad olsun.
Çanakkale gazilerin yanında gaziliğimiz bir hiç ama onlar bizim gözümde benim daha fazla duygulanmama vesile oluyor.
Şu an hani bastığım her yerde sanki birinin üstüne basıyorum gibi hissediyorum. Yani yüreğim acıdı resmen buraya gelince.
Çanakkale, ailesinden, sevdiğinden, evladından vazgeçip vatan diyerek cephe cephe koşan ve şehadetle müjdelenenlerin kanıyla yazdığı bir destan, hakkın batılı, birliğin ayrılığı yendiği en zor imtihan olarak geçti tarihe. Ama son sözü Türk milleti söyledi ebediyen. Çanakkale geçilmez.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.
Çanakkale'de ve vatan uğruna fedayı can eyleyen tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyoruz. Ruhları şad olsun.